Kadınlar hapsedilemez. Hey gidi Karadeniz, hey gidi Bekir Berk. Risale-i Nur bayraktır. Ahirette nur talebelerinin alemdarı Hafız Ali Ergün'dür. Dünyada Kafkas kartalı Bekir Berk bayrağı alır. Şehir şehir, kasaba kasaba gezerek, ovaları, dağları geçerek Risale-i Nur'u göndere çeker. Gece gündüz, aç susuz, kılıçsız, tabancasız en zor şartlarda iman davası için koşar. Defalarca ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Aracı kara saplandığında yürüyerek gider. Lügatında menfilik yoktur. Etrafındakiler şartların ağırlığından bahsettiklerinde bana neden olmayacağını değil, nasıl olacağını söyleyin diyerek ders verir. Değil mi ki iman varsa imkan da vardır. Coşkun bir denizdir Bekir Berk. Fırtına kopunca dalgalar yükselir. Bekir bir dalgalanmaya görsün, engel tanımaz, yıkar, yakar, geçer. Bekir, Bediüzzaman'ın ve Hafız Ali'nin rüzgarını arkasına almıştır. Rüzgar nereye savurursa oraya gider. Ne derse onu söyler. Coşkun olduğu kadar hüzünlüdür de. Bazen mahkeme salonlarını kara bulutlar kaplar. O zamanlar Bekir'de Barla lakasından ders yapıyormuşçasına hüzünlü bir hal hüküm sürer. Mahkemeler nur kürsüsüne döner. Yüreğe dokunan, gönlü kımıldatan öyle sözler söyler ki kara bulutlar dağılır. Karadeniz'in hüzünlü suları yürekleri ıslatır. Dinleyiciler gözyaşlarına boğulur. Hakimler, savcılar ağlamamak için kendini zor tutar. Bekir, mazlum ve mağdurların sesi soluğu olur. O heyecan ve aksiyon adamıdır. Akıncı ruhludur, mehterdir, marştır. Türkiye'ye mehteri sevdiren güzide insanlardandır. Hak yol İslam yazacağız marşlarını ülke çapında yaygınlaştıran odur. Ataları gibi kındaki kılıç misali daima tetiktedir. Her an arş emrini beklemektedir. İçinde mehter marşları söylenir, kösler vurulur, davullar çalınır. Mahkeme salonları cenk meydanına döner. Marşlarla gider, zaferlerle döner.
Anadolu'nun izbe bir yerindeki mahkeme koridorunda ilk defa gördüğü Nur talebesi müvekkiline Sivastopol'u fethe giden paşa gibi sarılır. Gazan mübarek olsun kardeşim diyerek kahramanlık damarını canlandırır. Maznun cesaretlenir. Paşaya tekmil verircesine önünde hürmet ve muhabbetle bekler. Değil mi ki Üstad Bediüzzaman da ona komutan demiştir. Şule Yüksel Şenler, kadınlar hapsedilemez. Bekir Berk, Peyami Safa, Necip Fazıl ve Şule Yüksel Şenler gibi ünlülerin avukatlığını yapar. Şule Hanım hakkında tutuklama kararı çıktığında diğer avukatları emniyete teslim etmeye karar verirler. Bekir Berk şahlanır. Türkiye'de hanımlar Şule Yüksel Hanım'ı saklayacak ve teslim etmeyecek güçtedir diyerek teslim olmasını engeller. Bugün Bekir Berk'in zamanından, Bekir Berk'in ruhundan ne kadar da uzağız. Şule Yüksel misali tertemiz kadınlara, çocuk yaşındaki kızlara dünyanın dört bir tarafında kelepçeler vuruluyor, hapislere atılıyor, işkenceler ediliyor ama milyonlarca sözle Müslümanın dudaklarından bir çift söz çıkmıyor. Va esefa, va hasreta.